Selamun aleyküm. Ne mutlu Türk'üm diyene arkadaşlar. Günaydınlar olsun. Arkadaşlar, dikkatle dinleyin lütfen. Çok önemli bu konu bu. Şimdi bazı troller, bazı insanlar bizim toparlanmamıza engel yapmak istiyorlar. Çünkü Türk toplumunun toparlanmasını istemiyorlar. Ama biz gene de toparlanacağız. Ne kadar da troll varsa bu TikTok'ta fark etmez bizim için. Eğer size Atabey Türk Ocakları'nın amblemiyle size yazan olursa, Atabey'i kötüleyen kişiler olursa lütfen bize dönün. Lütfen. Onları bize şikayet edin siz. Çünkü neden bize şikayet edin biliyor musunuz? Biz savcılarla, avukatlarla, albaylarla çalıştığımız halde bakın arkadaşlar. Bu birinci dosya. Hep ayırdım sarı dosya. Burada kırmızı dosyamız var. Bu çok önemli. Bu kırmızı dosya çok önemli. Açıklamasını yapacağım birazdan. Arkadaşlar bunlar da yeni yaptığımız 136 kişinin yakalanması, Türkiye'de cezaevine girmesi ne sebep olduk. Çünkü neden? Atatürk'e çok küfür ettiniz ya. Uğraşacağız tabii sizle. Şimdi gelelim Atabey Türk Ocakları'nı kötülemek isteyen arkadaşlara. Bunu da kırmızı dosya yaptık arkadaşlar. Akontlara kadar, adreslere kadar, telefon numaralarına kadar hepsini biliyoruz. Bunların hepsini de savcıya da verdik. Benim size uyarım. Atabey Türk Ocakları amblemiyle Atabey'i kötüleyen olan kişileri lütfen bana şikayet edin. Bana gönderin onları. Lütfen. Çünkü biz öyle bir yola girdik ki çıkmaz bir yol değil. Bizim yolumuz açık. Sizin yolunuz kapalı. Ne mutlu Türk'üm diyene, bizim kimseden korkumuz yok. Bak gene söylüyorum size. Bak burada canlı canlı böyle video yapıp açık açık konuşuyoruz. Bizim korkumuz olsa saklanırız sizin gibi. Sahte profillerle geliriz. Neden korkmuyoruz biliyor musunuz? Biz Türk'üz. Abiler, ablalar, biz Türk'üz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gene de söylüyorum. Bizim kimseden korkumuz yok. Eğer Atabey'i kötülemek istiyorsanız Çok büyük bir ordu var. Dikkatli olun. Hepinizin adı, soyadı burada belli. Biz savcılıkla çalışıyoruz arkadaşlar. Avukatlarla çalışıyoruz arkadaşlar. Hani bizim böyle tımbır tımbır işimizle değil. Ne mutlu Türk'üm diyene gene söylüyorum. Bizim kimseden korkumuz yok. Bakın arkadaşlar. Atabey Türk ocaklarına yavaş yavaş gelin. Bak geç kaldınız. Gelin. Bu videonun silineceğini de biliyorum ama bizim için fark yapmaz. Hepiniz takiptesiniz arkadaşlar. Bunlar boş iş değil. Türklerle uğraşmayın. Sakata gelirsiniz. Çok sakata gelirsiniz. Sayın savcımız, avukatlarımız bu işi bitirecekler Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun. Ne kadar Türk varsa benim canımdır. Atabey Türk Ocakları. Atabey'in yoluna gelin arkadaşlar. Sonradan yalvarmayın bize. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah. Eyvallah.